Evet arkadaşlar, aracımız iki bin model bir dört Polo hatchback. Aracımızın problemi standart kronik dedikleri stop etme, devir dalgalanma sorunuydu. İzlediğim bir videodan edindiğim bilgiye göre aracımda deneyimledim ve kesinlikle başarıya ulaştım. Konu buradaki solenoid valve arkadaşlar. Ben iptal ettim şu kısım. Bu iki bin model olduğu için aracım, ona göre göstereceğim. Şu valve'ın ucundaki motordan gelen boru motordaki yağ yakıt buharını geriye veriyordu. Ben bunu iptal ettim. Ucuna da şu şekilde tükenmez kalem. Farklı bir şey değil, tükenmez kalem. Bunu da takmamın sebebi çektiği havayı azaltmak. Yoksa araba daha devirli çalışıyordu. Yüksek devirde çalışıyordu. Bunu söktüm. Valve'ın ucu da şu şekilde boşta, iki ucu da. Evet arkadaşlar, şimdi çalıştıracağım aracı. Bakalım stop etme, dalgalanma, herhangi bir problem yaşayacak mıyız araçta? Gaz vermeden çalıştırdık aracımızı. Şu an rölantimiz sabit. Gaz verdim, bıraktım. Normalde stop etmesi gerekiyordu. Ama herhangi bir stop işlemi yok. Gördüğünüz gibi araç klimalı. Klimayı klimayı aktif ediyorum. Rölanti dalgalanıyor. Fakat ee, bunu yüke bindiği için yapıyor. Ve araba şu an tüpte. Arabayı benzin aldığımız zaman, şu an aracım benzinde, tüpü kapattım. Benzinde klima aktif olduğu halde herhangi bir rölantide problem yaşamıyoruz.